bir. Yer adları kıta, bölge, il, ilçe, köy, semt ve benzeri büyük harfle başlar. iki. Kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin tablo, heykel, beste ve benzeri her kelimesi büyük harfle başlar. üç. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak kelimeleri büyük harfle başlar. dört. Özel isimlerden sonra gelen tür isimleri küçük harfle başlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin yazımı yanlıştır? A. Aktutan Köyü, B. Milliyet Gazetesi, C. Fatih Mahallesi, D. Hindistan Cevizi. Hindistan cevizi ifadesinin yazımı doğrudur. Özel isme bağlı tür isimleri küçük harfle başlar. Fatih Mahallesi ifadesinin yazımı doğrudur. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak kelimeleri büyük harfle başlar. Milliyet Gazetesi ifadesinin yazımı doğrudur. Gazetenin ismi Milliyet'tir. Sadece Milliyet'in M'si büyük yazılır. Gazete sözcüğü gazetenin adını tamamen oluşturmadığı için küçük harfle yazılmıştır. Yazım doğrudur. A. Aktutan Köyü. Aktutan Köyü'nün yazımı yanlıştır. K harfi küçük yazılmalıdır. Köyün ismi sadece Aktutan'dır. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? A. Mevlana Mahallesi'ne yeni taşınmıştık. Burada yazım yanlışı yoktur. B. Amcam yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan altıda askerden dönerek işe başlamış. Burada yazım yanlışı vardır. Belli bir tarih içerisinde yer alan gün ve ay adları büyük harfle başlar. C. Yarın Ahmet Bey ile görüşmek için Ankara'ya gideceğiz. Burada yazım yanlışı vardır. Özel isme bağlı saygı bildiren sözcükler büyük harfle başlar. D. Bilim ve Çocuk Dergisi'nin yeni sayısı okurlarca çok beğenildi. Burada yazım yanlışı vardır. Derginin adı sadece Bilim ve Çocuk'tur. Dergi sözcüğünün D'si küçük yazılmalıdır. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki kitap adlarının hangisine yazım yanlışı yapılmıştır? A. İçimdeki Müzik, B. Tahir ile Zühre, C. Deyimler ve Öyküleri, D. Büyük Atatürk'ten Küçük Öyküler. Kitapların yazımında sadece sözcüklerin baş harflerinin büyük yazılmasıyla oluşturulan kitap adlarında bağlaçlar küçük harfle yazılır. Burada ile sözcüğü küçük yazılmalıydı. Cevabımız B seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık vardır? A. Karayağız bir Anadolu çocuğuydu. B. Kedimiz Badem misafir gelince saklanırdı. C. Fareler ve İnsanlar adlı kitabı çok beğendi. D. Yeni kabul edilen kanunlarla ilgili duyuru resmi gazete aracılığıyla verildi. Seçenekleri incelediğimizde resmi gazete ifadesinin yazımı yanlıştır. Gazetenin adı resmi gazete olduğu için gazete sözcüğünde baş harfi büyük yazılmalıydı. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır? A. Dün akşam Zeynep Hanım ziyaretimize geldi. B. Arkadaşım Anafartalar Anadolu Lisesi'ne kaydolmuştu. C. Öğretmenler Günü'nde alacağımız hediyeyi kararlaştırdık. D. Okul kapanınca Van Gölü'nü görmek için yolculuğa çıkacağız. Seçenekleri incelediğimizde dün akşam Zeynep Hanım ziyaretimize geldi cümlesinde hanım sözcüğünün yazımında yanlışlık yapılmıştır. Özel isme bağlı saygı bildiren sözcüklerin baş harfleri büyük yazılır. Cevabımız A seçeneğidir.